Hanımlar, beyler, Enver Ertaş ben. Hoş geldiniz. Bir kurumun hayatı da bu tür parçalardan oluşuyor. Bir de hayatın içerisinde kaza diye nitelendirdiğimiz parçalar var. Ve bu küçücük parça hayatımı parçalamakla tehdit edebiliyor. Dikkatli bakın Hüseyin Bey, hangi elimde? Gelecek tahmin edilebilir kıymetli misafirler. Tıpkı hava durumunu tahmin ettiğimiz gibi. Tıpkı kişisel koruyucu donanımları kullanmadan çalışırsak başımıza bir kaza geldiğinde yaralanacağımız gibi. Tıpkı cep telefonunu kullanarak çalışırsak bir kazayla karşılaşma ihtimalimizin çok olduğu gibi gelecek tahmin edilebilir. Hayır hayır, boşaltın zihniniz, meşgul biraz. Kurum sizin güvende olmanız için eğitimler düzenler, kişisel koruyucu donanım materyalleri temin eder, yatırım yapar ama esasında kendini koruyacak olan asıl muhafızlar sizlersiniz. Enver Ertaş ben, hoşça kalın, yüreğinize sağlık, sağ olun efendim.